Taraklı ilçesi Yusuf Bey mahallemizdeki bu çınar tarihi bir çınardır. Ben sözlerime bu çınarla ilgili yazmış olduğum bir dörtlüğü okuyarak başlamak istiyorum. Taraklı'da bağrı yanık bir çınar, gözyaşları sanki olmuş bir pınar, yurdumun tapusu bu ulu çınar, yoksa maziye dalıp da mı yanar? İki defa yangın tehlikesi geçirdiği için böyle bir dörtlük yazdım. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey, Şeyh Edebali'nin dergahında misafir olduğu bir akşamda kendisine ayrılan odada istirahate çekildiği zaman sabah ezanına yakın bir zamana kadar Kur'an okumuş. Sabah ezanına yakın bir zaman içi geçmiş, uyumuş. İşte bu esnada bir rüya görüyor. Bu rüya şöyle: Şeyh Edebali'nin bağrından çıkan bir hilal dolunay olup Osman Bey'in bağrına batıyor. Osman Bey'in bağrında bir çınar ağacı oluşuyor. Bu çınar ağacı bütün dünyayı kaplayan bir ulu çınar oluyor. Bu rüya sabahleyin Şeyh Edebali'ye anlatıldığı zaman Şeyh Edebali bu rüyayı şöyle yorumluyor. Sen büyük bir cihan devletinin kurucusu olacaksın. Senin bağrına gark olan nur benim kızım Bu senin helalin olacak diyor. Gerçekten de bu rüyadan sonra Osman Bey Şeyh Edebali'nin kızıyla evleniyor. Bu rüyadan sonra çınar ağacı Osmanlı Devleti'nin sembol ağacı oluyor. Osmanlı bu rüyadan sonra her fethettiği yere çınar ağacı dikiyor. Dolayısıyla biliyorsunuz Osman Bey Karacahisar Kalesi'nden sonra ilk fethettiği yerlerden bir yerleşim yeri burası. Burayı fethediyor. E, yapılan rivayetlere göre bu çınar ağacının Osman Bey'in fethinden sonra dikildiği söyleniyor. bin iki yüz seksen dokuz bin iki yüz doksan bir yıllarında fethedilmiş, bin iki yüz doksan dört yılında dikildiği söyleniyor. Kayıtlarda öyle. Zaten Orman Teşkilatı'nca da bu ağacın yaşı tespit edildiği zaman yedi yüzlük çınar olduğu tescilleniyor yani. Ne yazık ki çınar ağacımızın tedaviye ihtiyacı var. Her ne kadar bunu zaman zaman dillendirsek de bu çınar ağacı tedavi edilmiyor. Yıllar önce tedavi edilmişti. Ama yine, yine gövdesinde mantarlamalar var. Bunun acilen tedavi edilmesi lazım. Yurdumuzun tapusu bu Ulu Çınar. yedi yüz yıl kim bilir neler gördü, neler geçirdi, neler yaşadı.